Arkadaşlar şimdi bugün biraz ilerledim bizim şeyde, o kedide. Arkadaşlar ya Brain Test'i çekmeyi bırakayım mı? Yorumlara yazın bakın, okurum, bırakırım valla. Yani başka oyunlar oynarım. Biraz sıkılmış olmasın diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar en son bölümde kalmıştım. Çok zordu. Bakayım. Sa- saklanacak bir yer oluşturmak için ağacın yapraklarını dökmeyi deneyin. Ben şöyle... Aa, arkadaşlar nasıl yaptım biliyor musunuz? E, tabletimi salladım. Yapraklar döküldü. Güzel. Hop. Heh, biri girdi. Hop. Evet tamam, saklandık. Güzel. Sakın şu an hapşurma miskin. Tamam arkadaşlar. Artık sallama işleri bayağı bir şey olmaya başladı. Brain test bu miskinde. Çok fazla işe yarıyor. Biz biraz Afrika'ya geldik, kaçtık, bir kızı çektik kendimize. Aa iyi, şu bölüm geçmiştim ya. Diğer bölümün kilidini açmıştık. Seviye yirmi. Ha, şurada. Ha, aslanlar peşlerinde karşıya geçmeleri gerek. Ha, zürafanın boynu. Ya da şurası ya da bizim bas diyelim atla. Ha bak. Şurası. Geç bakalım. Ha. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar ha, şurada bakın şunları çekebiliyorum. Şunu kullanamıyorum. Kayalar var. Sanırım şuna basacağız sanırım. Bir şey yapacağız. Kayayla üstüne. Ah! Şu ağacın üstüne çıktı. Şimdi ne yapacağız? Huhu! Huhu! <laughs> Komik oldu. Ama bir şey yapmalıyız. Tamam. Huhu! Dans et, dans et. Tamam, bu yetmeyecek. Buradan inemiyor. Bekleyin arkadaşlar. Bölümü tekrar açayım. Belki bir şey yanlış yapmışızdır. Bazen olabiliyor böyle bence. Ben öyle düşünüyorum. Bizim bu şeyin üstüne, şunun üstüne çıktık da bir şey yapmamız lazım işte. Ya arkadaş bir şey eksik ya. Şunu görüyor musunuz şu zürafayı? Şunu bence bir şey de şu zürafayı korkutacağız. Kaç, ne kadar olmuş? iki dakika olmuş. Siz bekleyin. Ekranı sallamayı denersem ne olur? Arkadaşlar bir işe yaramadı. Yana falan sallamayı deniyorum. Ters ileri tutuyorum. Arkadaşlar durun ya Fatma. Miskinle bir şey mi ya? Yani ama bak şu şey, bak şunu kaldırıp indirebiliyoruz. Peki şöyle kaldırsak. <gasps> Aa! Ha! Nasıldı? <laughs> Çok komikti. Sonraki level.
Çok komik. Şunu atlayayım. Aa, tamam, sonraki level. Anlaşılan kurtlar da ormanın kralının hizmetinde. Aa, bu ne? Aa, şunu uyandıralım. Arkadaşlar, ah, uyandı. Fil uyandı. E şimdi ne yapacağız? Fil bir şey mi yapacak? He, file bir şey yapacağız şimdi. Huhu, şimdi dans ediyor bu kuş. E şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar miskin, aa, fare totosunu ısıracak. Yuhuu! Kurtlara ezeriz, ezeriz. Bir fare, bir bir kedi. Ne? Kaçmalarına yardım et. No. Arkadaşlar şuraya basayım. E, tahtalar çekeceğim. İn miskin, in miskin bir şey yap. Yani miskin, yani miskin değil de o fare. Ne yapalım? Ya arkadaşlar bence şu çivileri sökmeliyiz. Ne yapsak? Ah, ters tut. No. Bulutlar. Bir şey deniyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ters tut. İleri aşağı tut. Olmadı. Kaçmalarına yardım et diyor. Anladım. E şimdi ne yapacağız? Bence, bence bizim bir şey yapmamız lazım. İpucu alayım. O köprü çok kırılgan görünüyor. Tamam. E bu ne biçim? Üf ya. Tamam. O köprüyü bir şekilde kırmalıyız. O kesinleşti arkadaşlar. E şimdi ne yapacağız abi? Böyle bekleye bekleye videoyu. Onlar destek olması için güçlü birine ihtiyaçları var. Şu goril güçlü. İyi de bak eşek güçsüz. Eşeği bir şey için kullanacağız. Aa, uyandı. He, may, gorilli uyandıracağız şununla. Evet, goril bize yardım edecek çek şimdi. Bana rüşvet mi veriyorsunuz? Kaslı goril diyor. Ha. Bana rüşvet mi veriyorsunuz? Tamam, siz bekleyin. Dikkat et, yılanlar korkunun kokusunu okuyabilir. Ha, yılanlar korkunun kokusunu okuyabilir. Tamam. Şimdi ne yapacağız peki? Her yere basıyorum arkadaşlar şu an. Hiçbir yerden bir şey çıkmıyor. Yılanlar. Ne basıyorum? Rüşvet mi alıyorsunuz diyen goril nerede ya? Ne biçim gorilsin sen? Yardım etsene. Aa, bunlar da çok zor. Bir şey lazım. Bir ipucu lazım. Siz bekleyin. Ne diyor? Muzlar çok lezzetli. Goril senin için dövüşmeyi kabul etti. Başla.
Aa, olmadı. Ah, dur. Gorilla ver. Bize ver. Dur. Nasıl yapacağız? Başla dememeliyiz. Ah. Kask. Aa, yine olmadı. Ne bas? Kask taktık arkadaşlar gorile. Şimdi bir şey daha yapmalıyız ki ona yardım edelim. Ee, şimdi ne yapsak? Başla deyince olmayacak. Bizim şey yapmalıyız. Başla dersek bakın olmuyor. Olmuyor işte. Gorili taktık. Tamam. Taktıktan sonra ne yapmalıyız? Bir şey yapmamız lazım. Tamam, yine bekleyin. Level yaptım arkadaşlar. İşte ormanın kralı. Onu yenmelerine yardım et. Ne yapacağız şimdi? Ah. Aa, bakın şu delikte bir şey var. Aa! Aa, bir ama goril gitti. E şimdi ne yapacağız? Aa. Şimdi ne yapacağız abi? Goril işte ormanın kralı. Onu, aa, son level arkadaşlar bu arada bu. Ee, bunu bunun içinde bir, bir şey mi var ya? Bakın. Ah! Evet. Bu her şeyi yiyor. Şu yaban domuzu. E, ne yapacağız şimdi? Üçüncüsünü ye. Dördüncüsünü de yedi. Ne pırt çıktı. Her şeyi çıkardı. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şu yaban domuzu her şeyi yiyor ya. Yerken onları çıkartıyor. He. Burayı indirmemiz lazım bir şekilde onu. Böyle olmayacak arkadaşlar. Her yere bakayım. Bakın şu delikte bir kesin bir şey olmalı. Level final. Hmm. Bir ipucu alayım. Siz bekleyin. Arkadaşlar ipucuyu açıyorum. Or oradaki mantar gorilin zıplamasına yardımcı. Ya yaptık biz onu arkadaş. Level'ı tekrar açacağım. Son level. Bakın bu, bunun kesinlikle burada bir iş var. Ee, arkadaşlar ya bir türlü olmuyor. Hadi goril. Aa, goril. Gitsene oraya. Haydi zıplasana goril.
Şimdi ne yapacağız ya? Hadi goril. Bence bakın şu yaban domuzu bir şey yapacak bize. Ye. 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 Olmuyor işte. Ne yapmalıyız ya goril? Sen de hiç yardımcı olmuyorsun. Oradaki mantar gorilin zıplamasına yardımcı olabilir. Salladım yine olmadı bir şey. Haydi abi. Heh. Ha? Evet oldu tamam. E tamam da şimdi goril zıpladıysa hareket ettiremiyor muyuz başka bir şey? Hı?
Aslanı yedirsene.
Aslan yiyemiyor işte. Bakın şurada delikte bir şey olmalı ya. Şu yaban domuz bir yedi. ikiyi buradan alsa. Şu yaban domuzun kullanacağız o belli. Ya sallıyorum etrafı.
Yaban Dodo.
Arkadaşlar bir şey yapamıyoruz işte. Üçüncüyü ye. Dördüncüyü yeme mi yapacağız? Dördüncüyü kovala. Ah hadi ye. Yemek için. Bu olmuyor abi. Zor zor. Şimdi, şimdi bekleyin ben bu bölüm. Arkadaşlar mağarada şuradaki küçük delikte yılanlar var. Ya şey bu buna dayanamıyormuş şu bizim yaban domuzu. Onları kızdır sopayla onları kızdırmam bir. Şurada bir sopa var sanki. Aa, ağacın dalı sopa gibi. Evet, evet, evet. Evet şimdi şimdi domuzu fırlatacağız. Şu yaban domuzunu. Hazır mısınız? Bitiyor, bitiyor. Üçüncü adım. Boss al sana pırt. <laughs> O kadar kötü pırtlıyormuş ki. Iy. Ne diyor?
Yani.
Kralın ormandaki en kötü günüydü. Yenilgisinden sonra tüm hayvanlar miskin ve fındıka saygı duymaya başladı. Tamam da şimdi eve nasıl döneceğiz? Miskin Bihteri unut gitsin. Miskin yani Bihteri unut gitsin. Burada krallar gibi yaşayacağız. Yaşayabiliriz. Aa, güzel sonla bitti. Artık krallar gibi artık krallar gibi yaşayacaklar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu videoda Miskin'i kurtardık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.